Mesela çocukken öyle, şimdi günahımız ne zaman başlayacak, başlamayacak? altı yedi yaşından hesaba başladık. İşte günahımız ne kadar geç başlasa istiyorduk ama belli bir vakti var Allah takdir ettiği zaman. Kimisi on dört on beş yaşına kadar gecikebiliyor ama ondan sonra biz buluğa ermekte nasıl da bir şey bilmiyoruz. Buluğa erdin mi ermedin mi? Yaşlılar, büyükler soruyorlar, utanıyoruz, mahcup oluyoruz caminin içinde. Bir şey, terbiyesiz yaşlılar da var yani. Kusura bakmayın. Terbiyesiz yaşlılar da var. Horozun öttü mü diyor, bilmem. Ulan ne terbiyesiz adamsın. Bembeyaz sakalım var, sarığım var. Ayıp denen bir şey var. Efendinin sohbetinde çocuğa bu sorulur mu ya? Şimdi kafamı bozuyorlar ya. Ayıp. Ayıp ama ayıp anlamaz kiler. Anlamaz. Bazı takva insanlar var. El hayâ minel iman demiş. Utanmak imandandır kardeşim. İnsan biraz mahcup olacak, biraz hayalı olacak. Sen büyüksün diye o çocuk diye lak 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 çocuğun üstüne atlanır mı ya? Efendim böyle mahcup edenler de oluyordu. Ama ben, biz hep şunu hesap ediyorduk. Aman buluğa ne zaman eriliyorsa günah yazmaya başlayacak ya. Onu yazdırmama mücadelesi yani. Ben o şeyle yetiştim. beş altı yaşından kafamızdaki mesele günah ne zaman başlayacak? Biz on iki yaşına kadar bu kafayla, kafamız zaten beş altı yaşından sonra şişti yani. Neden ki? Günah başlayacak, başladı, başlayacak. Aman günah. Tabii başladıktan sonra düştük içine yani, ayrı dava. Günahsız kalamadık. Ama fikir oydu. Beyin oydu. Yetişme tarzı oydu. Yetiştiğimiz cemaat öyle bir cemaatti. E tabii ki çocuk bunu, bu cemaat içinde, böyle cemaatlerde yetişse, o tabii ki fıtratı onun daha selim kalır.